Dur lan! Oğlum çalışmıyor zaten.
Vallahi. Abi çok pardon. Sen ne yaptın şimdi? Çok gerginsiniz arkadaşlar. Neden? Motorunuz yok. Bir twerk atayım da kendine gel. <laughs> Avaraj 14.9 mu? Kim abi?
Geçen gün beni kameraya çeken sen miydin?
He.
Değil mi? Bak gene çekiyorsun abi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ne var altımızda? R1.
Nigga, I got zero friends.
Aralardan geçmiyor bu oğlum bu. Geçse yapalım da.
Abi senin Instagram videoların vardı ha.
Hı. Kaskın nerede? Bana bak. Onu kafana tak. Geliyorum. Şuraya koyduruyorlar mı? Buraya koy. He? Buraya koyuyorum. Eyvallah. Bir yolu açarsanız sevinirim arkadaşlar. Hop kediler var. Birinci viteste gidiyormuşuz. Ondan sonra benzin bitiyor. Bitecek tabii. Ben mi? O bitmeyecek de ben mi biteceğim arkadaş? Çok güzel bir yol yapmışız. Eyvallah canım. Şöyle fark edip yol verenleri çok seviyorum ya. Adam diyor ki ben gidemiyorum bari gidebilen gitsin. Canımsınız ya.
Biraz sol. Evet. Aynen. Devam. Evet, biraz sağ. Çok iyisin. Selamünaleyküm dayı. <laughs> Arkadaki abla biraz geçti, sinirlendi galiba. Bir twerk atayım da kendine gelsin.
What? Bro, what are you talking about, man?
<laughs> Tövbe yarabbim.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Çok salakça bir hareket yaptım, farkındayım da sıkılıyor insan biliyor musun trafikte? Hani bu neymiş be ya? Bu ne Allah'ını seversen yani. Hadi yürü bakalım aslan.
Dur lan! Oğlum çalışmıyor zaten.
Vallahi ne? Çalıştı mı?
Vallahi çalışmıyor.
Şaka yapıyorsun. Çalıştır çalıştır. <laughs> Eyvah. Adam kaldı bedava bizim yüzümüzden. <laughs> Ay abi şaka gibi. Ve geldi. Adamı. <laughs> Abi çok pardon.
Ben işleri görünüyor.
Hop, kaza oluyordu. Evet sayın seyirciler. Sen ne yaptın şimdi?
Yani iş çıkış saatine denk geldik. O yüzden biraz çarşı kalabalık. Trafik yoğun. İnsanlar gergin. Çok gerginsiniz arkadaşlar. Neden? Motorunuz yok. Bu kadar easy yani, ne diyeyim. Motorunuz olsaydı bu kadar gergin olmazdınız. Bak bana. Yine gerginim ama sizin yüzünüzden. Senden ötürü be ya. Hadi be. Teşekkür edin, teşekkür. Ay, bir tık göt attı sanki. SKZ Motovlog'dan tekrardan merhabalar. Oğlum şu anlığı gösterme bana, moralim bozuluyor. Avaraj 14.9 mu? Dalga mı geçiyorsun lan? Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun? İyi Allah'a şükür.
Performans mı?
Normal abi, normal.
Peki efendim, dolacak mı?
Fullleyelim abi ya. Zam gelecekmiş. Ya da geldi mi zam? Gelecek mi? Bir şeyler diyorlar ama.
Ben de senin gibiyim inan yani daha şu anda.
İnternetten görüyoruz, geliyoruz, dolduruyoruz, gidiyoruz. Gene bitiyor zaten. Fark etmiyor ki be abi.
Geçen gün beni kameraya çeken sen miydin?
He.
Değil mi? Bak gene çekiyorsun ha.
<laughs> Atmıyorum ama seni.
E?
Atmadım ama.
Instagram.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Instagram'ım yok ama ben başkalarına gördüm. Bana mesaj olarak şey yapmışlar. Bak.
Ben seni atmadım.
Tamam, ben resmi çekmemişim. Ama konuşmalarımız var.
Evet. R1'le başlayan yolculuğumuz skuterle bitmiştir. <laughs> Bugünlük bu kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Türkiye'nin gerçekleri.
Biz ne yapalım yani? Biz de isterdik ama işte ne yapacaksın? Benzin olmuş 40 TL. 38.50 miydi neydi? Yani abi Biga'ya doğru gittim yani. Çanakkale yoluna doğru gittim. Bir gazladım geldim. Tamam uzun yolda az yakıyor da yani yaktığının normali, yaktığına nazaran az yakıyor. Öteki türlü maşallah var yani. Cort cort çekiyor. Olsun ama bizim kara kaçanımız var. Çok sinirli ha. Üzdüm onu bugün. Onu sattım ben. Bu kara kaçanımı bugün sattım. R1'e sattım bunu. Üzüldü. Aga be.
Because I got zero friends.
Gördün mü? Bak. Niye biliyor musun? Gerçekten 6. isim kuvvetli. Adam ta buraya kadar çıktı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.